Libya'daki Türk-Fransız gerilimi Akdeniz'e sıçradı. Akdeniz'deki enerji satrancında Fransa yükselen tansiyon sonrası Türkiye'yi suçladı. Peki gerçekte ne oldu?
Uluslararası hukuku, Birleşmiş Milletleri ve Avrupa Birliği'ni kendi menfaatleri, kendi ihtirasları doğrultusunda kullanmaya çalışan bir Fransa fotoğrafı var.
Gemilerimizdeki ve karargahlarımızdaki kayıtlar Fransız iddialarının hiçbir şekilde gerçekçi olmadığını açıkça ortaya koymaktadır.
Akdeniz'de Fransa ve Türk savaş gemilerinin karşı karşıya gelmesi iki ülke arasındaki gerilimi tırmandırdı.
Fransa'nın eğer ki Türkiye ile ilgili bir meselesi varsa Türk savaş gemileriyle zaten Türkiye'ye müracaat edip bana siz o gemilerle ilgili olan hususta bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Bununla ilgili beni bilgilendirir misin der. Böyle bir yola gider. Ama böyle bir yola gitmemesi zaten işin politik olduğunu gösteriyor.
Aslında Fransa en baştan beri uluslararası hukuk çerçevesinde meşru kabul edilmeyen bir savaş baronuna destek vermesinin bedelini ödüyor.
Aslında Akdeniz'deki ilk gerilim Fransa ile yaşanmadı. Avrupa Birliği'nin Libya'ya silah ambargosunu denetleme gerekçesiyle başlattığı İrini Operasyonu kapsamında bölgede bulunan Yunanistan, Türkiye'nin koruması altındaki yük gemisine müdahale etmek istedi. Yunan helikopterinin gemiye yaklaşması sonrası Türk savaş gemileri devreye girdi. Bölgedeki Türk fırkateyninden müdahale etme hazırlığındaki Yunan kuvvetleri, bu gemi Türkiye Cumhuriyeti Devleti koruması altındadır anonsu geçildi. Yunan güçleri çekilmek zorunda kaldı. İkinci ve daha büyük bir gerilimde ise Türkiye ile Fransa karşı karşıya geldi.
Sahada 3 tane Türk fırkateyni bir kargo gemisi var ve birbirlerinden gayet açıklar. Mesafe olarak açıkta seyreden bu gemilerin arasına Kuver isimli bir Fransız fırkateyni giriyor. Hızla ve tehlike arz eden şekilde, yani fiilen bu bölgedeki gemilerin hepsini taciz edercesine geçiyor.
Bir kargo gemisi Libya'ya yük taşıyordu. Fransız Kurbi isimli fırkateyn Türkiye'nin koruması altındaki Tanzanya bandıralı gemiyi denetlemek istedi. Ancak Türk savaş gemileri Fransızlara engel oldu. Fransa Savunma Bakanlığı, Türk fırkateynlerinin Fransız gemisine karşı agresif müdahalede bulunduğunu iddia etti. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly olayı aşırı derecede ciddi bir olay olarak nitelendirdi.
Açıkçası burada Fransa'nın ortaya koymuş olduğu ikircikli tutumu, menfaatperest tutumu üzerinde etkisi olduğu ülkeler dahi görüyorlar ve Fransa'ya destek vermiyorlar.
Paris yönetiminin iddiasına göre olay sırasında Türk savaş gemileri Fransız gemisi Courbet'e 3 kez radar kilitledi. Ancak uzmanlar Paris'in iddialarının doğru olmadığını söylüyor.
Fransızlar da Fransız hükümetinin yapmış olduğu jeopolitik hataları görüyor ve eleştiriyorlar.
Fransız gemisinin saatte 20 mil hızla denizde Türk gemi konvoyunun arasına girdiğini belirtiyor. Bu olayı tehlikeli manevra olarak nitelendiriyor.
Bizim gemilerimizin ilerlediği konvoya 20 deniz mili süratle araya girmek suretiyle çok tehlikeli bir manevra yaptı.
Fransız yönetiminin radar kilidi iddiasına gelince Türk tarafı bu iddiayı reddediyor. 20 mil hızla konvoyun arasına giren Fransız gemisine uyarı yapıldığı, fiziki taciz sonrası geminin izlemeye alındığını belirtiyor. Atış kontroldeki kamerayla Fransız gemisinin izlendiği vurgulanıyor. Bu kayıtlar NATO'ya delil olarak sunulmuş durumda.
NATO makamları baktı. Bütün bu teknik dataya baktı ve kararını verdi. Burada Türkiye'nin bir kilit atması hadisesi yok.
Doğu Akdeniz'de işte bir taciz olayı iddiasında bulundu. Ama bunun doğru olmadığını, doğruyu söylemediğini biz ispatladık. NATO'da böyle bir delil yok diyor olduğuna dair Fransa'nın açık net bir şekilde Türkiye'den özür dilemesi gerekiyor.
Türk koruması olmasa dahi yük gemisini açık denizde aramanın birçok şartı var. Uluslararası hukuka göre bir geminin açık denizde aranması için insan kaçakçılığı veya yasa dışı kitle imha silahı taşıması gibi ciddi suçların işlenmesi gerekiyor. Fransa konuyu NATO'ya taşımış durumda. Ancak ilk raporlar Paris yönetiminin tepkisini çekecek nitelikte.
Bu taciz edercesine geçişte gemiler zaten açık olan radarlarıyla durumu izlemek durumunda.
NATO Genel Sekreteri Stoltenberg 130 sayfalık bir rapor hazırlattı. Raporda Türk savaş gemilerinin Fransız savaş gemisi üzerinde radarını kilitleyerek tacizde bulunduğuna dair bir ifade yok.
Radar izlemesiyle yapılan faaliyetler kilit demek değildir. Şimdi izleme radarları vardır. Bir de silah sistemlerinin radarları vardır. Silah sistemlerinin radarları ayrıca tutar. Eğer ki silahı angajmana sokacak ise kilitler. Burada silah sistemlerinin herhangi bir şekilde kilit attığı yok. Ayrıca silahların radarlarıyla ilgili olarak da bir konu yok.
Bu duruma Paris tepki gösterdi. Fransa, NATO'ya bir mektup göndererek Akdeniz'de devam eden Sea Guardian misyonundan geçici olarak çekildiğini açıkladı.
Sadece NATO içerisindeki 30 tane ülkeden 8 tanesi bütün lobi çalışmalarına, bütün baskılarına rağmen sadece 8 tanesi Fransa'ya onay verdi. Böyle de temel bir mesele var.
Diplomatik kaynaklar bu gelişmeyi Türk-Fransız çekişmesinde Ankara'nın ilk raundu kazandığı şeklinde değerlendiriyorlar.
Eğer Fransız makamları bu konuyu bizi NATO'ya şikayet ederek, Avrupa Birliği'ne şikayet ederek gerçekleştirecekse buradan bir şey çıkmaz. Ama açık olarak ortaya çıkan hadise şudur. Fransa Türkiye'den özür dilemek zorundadır. Ayrıca NATO'yu ve Avrupa Birliği'ni kandırmak üzere yaptığı bu girişimden dolayı da o makamlardan da özür dilemek durumundadır.
Bizim bir özür beklediğimizi de Fransız dostlarımızın bilmesini istiyorum.
Peki Türkiye ile Fransa neden karşı karşıya? Ankara, Libya'da Birleşmiş Milletler'in meşru ilan ettiği Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekliyor. Macron liderliğindeki Paris yönetimi ise darbeci konumdaki General Hafter'in arkasında.
Gerek NATO'da yapmış oldukları müracaatlar, gerekse NATO ile ilgili soruşturma ile ilgili ortaya koymuş oldukları taleplerden bir netice alamamış olmaları onları son derece geriyor.
Uzun süre Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgeye yönlendirdiği paralı askerler, Rusya'dan gelen yine ücretleri Birleşik Arap Emirlikleri tarafından karşılanan askeri uzmanlar ve Mısır'la Fransa'nın hava desteği bir araya gelince Hafter büyük ilerleme sağladı. Ta ki Türkiye'nin sene başında meşru hükümete verdiği desteğe kadar. Ondan sonra halk desteği olmayan Hafter geri çekilmek zorunda kaldı. Fransa'nın desteklediği Hafter'in geri çekilmesi, Türkiye'nin destek olduğu meşru hükümete bağlı güçler karşısında zayıflaması, iki ülkeyi Libya'da ve Libya ekseni üzerinden Doğu Akdeniz'deki enerji geriliminde yeniden karşı karşıya getirmiş durumda.